Arkadaşlar günaydın. Bugünlerde hiç kurtlara rastlamıyoruz. Nedeni ise işte çaylar biçiliyor. Daha önce çaylar biçilmemişti. İşte çayların içinde saklanıyordular. Şimdi artık görünmüyorlar. Herhalde
Sonbahara doğru yine ortaya çıkarlar. Çünkü burada köylülerin söylediklerine göre sürü halinde dolaşıyorlar.
Yani sonbaharda
10 tane, 20 tane, 15 tane böyle
sürü halinde gezdikleri oluyormuş.
oluyor.
İşte bu bölgede de koyun olmadığı için
İşte koyun çobanları, işte
koyun köpeği falan yok burada. İşte koyun sürülerinin olduğu
bölgelerde pek böyle sürü halinde gezmiyorlar. Yani bazen rast geliyor işte.
Buradaki köpeklerden de hiç korkmuyor.
İşte köyde
Köpek de az. Kışın da böyle bazı köpekleri kaçırdıklarını söylüyorlar. Yani götürüyorlar, köylerin içine kadar iniyorlarmış. Köpekleri götürüp parçalıyorlar ve işte köpeklerin yani gözleri korkmuş yani.
Bu yüzden
<clears throat> Kurtların hiç korkusu yok bu bölgede. Yani bir öyle domuz da var. Yani birkaç defa da rastladık.
Fakat bize uzak olduğu için çekemedik.
Yani telefonla kayıt
yaptığımız için
uzağı pek çekemedik. İşte
sonbaharda bakalım, eğer rast gelirse
çekeceğiz. Yani büyük ihtimalle de böyle sürü halinde gezdiklerine göre bize de denk gelecekler. Ben bir tane köpeğim var evde.
İşte biraz böyle hırçın olduğu için
İşte millete saldırır diye, insanlara saldırır diye şey yapmıyorum. Bırakmıyorum. İşte bazen düşünüyorum işte acaba sonbaharda işte sığırlarla beraber gelirse köpeğimi de bırakırsam işte sürü halindeki kurtlar işte böyle köpeklerden korkmadıkları için işte bazı videolarda gördüğünüz gibi ta sığırlarımızın yanına kadar
gelmişlerdi.
Acaba diyorum köpeğim işte kurtların peşine düşerse başına bir iş getirirler mi falan. Çünkü bazı köpekleri böyle kandırıp peşlerine
takıp götürüp parçalıyorlar, yiyorlar yani.
Onun için biraz endişe ediyorum. İnşallah öyle bir durum yaşanmaz. İşte arkadaşlar dediğim gibi biçim başladı ve şu an biçimin ortalarındayız. Çünkü çoğu yer artık biçildi. İşte toplandı, balya yapıldı. Bazı insanlar, yani köyden bazı kişiler işte topluyorlar, balyalarını taşıyorlar. İnşallah meramız da biraz daha genişlediği zaman
genişliyor. İşte
Sığırlarımız için daha iyi oluyor. Bizim için de çok iyi oluyor. Yani rahat oluyor. Bugün hava işte sabah olmasına rağmen
Bayağı bir sıcak.
tabi diğer şehirlere göre burası yayla havası. Biraz sinek var arkadaşlar hala. Ama azalmış. Geçen
Günkü gibi değil.
çayırlar biçildi, sulak alanlar kuruduğu için çıkmıyor.
Artık sinekler de
Bazı arkadaşlar yorumlarda işte hep sineklerden bahsediyorsun diyenler oldu. Vallahi arkadaşlar ben de işte yani ne oluyorsa onu size söylüyorum yani. Yani ekstradan bir şey kendi tarafımdan kattığım yok. Yani bölgede ne varsa işte günlük hayatımızda ne yaşadıysak bunları paylaşıyoruz sizlerle. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
lütfen rica ediyoruz.
Çünkü kanalımız abone olduğun
Zaman paylaştığınız zaman daha da büyüyecek.
büyük bir aile olacağız. İnşallah devamı gelecek. İşte günlük yaşantımızı, ne yaşıyorsak her şeyi sizlere çekip paylaşıyoruz. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tilki kaçtı. Tilki görüyorsunuz arkadaşlar. Köyün yakınlarında dolaşıyor. Herhalde tavuk arıyor. Ama ne yazıksa köyde fazla tavuk yok. İşte şurada saklanmıştım ben de onu gördüğüm zaman. Baktım neyle uğraşıyor diye. Beni görer görmez kaçtı gitti.
Ne zamana kadar çekiyorsa çeksin. Arkadaşlar, Abdullah yeri topluyor. Biraz da müzik açmış. Artık idare edin. İşte traktörün üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi. Eyvallah. Ha ya sen benim elimden kayıyor. Hazır değil mi?
Abdullah geçen gün burayı biçiyordu.
Abi dur böyle de.
Arkadaşlar fazla sohbet edemedik. Ama bu sefer yeri toplamaya geldi. Sohbeti bayağı bir koyulaştırdık. <laughs>
İşte abi öyle.
Evet. Güzel. Abdullah nasıl gidiyor?
Vallahi iyi abi, Allah'a şükür. Sen de nasıl gidiyor?
Vallahi ben de böyle işte sizin sığırlarla uğraşıyorum. İnekleri otarıyoruz.
Ben de gece gündüz otlarla uğraşıyorum abi ya.
Ha.
Vallahi görüyorum. Daha balyanın tekeri patladı makinenin.
Abdullah da gece saat 11-12'de bile balya yapıyor. Vallahi helal olsun, çok emektar birisi.
Teşekkür ediyorum.
Hem okulu var, üniversiteyi bitirdin değil mi?
Bitirdim abi.
Hangi bölümdü?
Türkçe öğretmenliği.
Ha. Türkçe öğretmenliğini bitirmiş Abdullah. İşte böyle yazları da gelip ailesine yardımcı oluyor. Babasıyla beraber. İki tane traktörler var bu arada. <laughs> Yani işte böyle çalışıyorlar. İşte sığırların kışın yemeğini falan buradan topluyorlar. Yemini, otunu falan. Çalışıyor vallahi helal olsun.
Aynen öyle.
Güzel iş yani.
Zor ama güzel.
Evet.
Vallahi öyle işte.
Evet. Oy oy.
Rüzgar çok ya.
Bugün de hava biraz rüzgarlı. Abdullah'ın topladığı otlar yine böyle dağılıyor. İşte herhalde akşam mı yarın mı yapacaksın balyayı?
Ama yo, bir saat sonra geleceğim.
Ha, bir saat sonra balya yapacak. O zaman da size çekeceğim arkadaşlar.
Makinenin lastik patladı ya.
Ne oldu?
Teker patladı.
Balya makinesi mi? İşte balya makinesinin tekeri patlamış. Onu yapacaklar. Yaptılar mı yoksa?
Erzurum'a gitti ya.
Ha, Erzurum'a gitmiş. Gelecek bir saat sonra. İnşallah buranın balyasını da çekeceğiz size arkadaşlar.
Ya.
Ha, böyle işte günümüz geçip gidiyor.
Aynen öyle.
Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Esen kalın. <laughs>
Esen kalın, evet. Arkadaşlar işte Abdullah gitti eve ve şimdi balya makinesiyle geldi. Gördüğünüz gibi sabah topladığı yeri şimdi balya yapmaya geldi.
Hadi Abdullah çalıştır motoru. Canavar gibi maşallah. Bir tane balya düştü. Evet. Yine balya yapımına başladık.
He. Makineyi
Çok güzel balya yapıyor. Abdullah. Ne zaman taşıyacağım burayı?
15-20 gün anca abi.
15 gün mü?
Daha var. 15 tane daha dikilecek var. Aynı bunun kadar.
Desene biz ay başına kadar hele devam böyle.
Yok millet bitirir de bizim iş yok.
Abdullah bak ha, gel senin keyfin ha.
Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam oldu, artık eve gidiyoruz. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Ferhat. Maşallah Ferhat. Çık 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 çık. Ha! Çık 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 çık.
Havanur'la Fatma Nur'u getirdik hastaneye. Havanur'un tahlilleri çıktı. Ha? Havanur'un durumu çok güzel. Hadi. Artık eve gidiyoruz.